Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, ne haber? Hollywood'da bir kavga başladı. Ama bu kavga Oscar kime gidecek kavgası falan değil. Bu kavga oyuncularla yapay zeka arasında. Evet evet, Brad Pitt, Leonardo DiCaprio, Margot Robbie, aklınıza kim geliyorsa hepsi topun ağzında. Çünkü Hollywood artık yavaş yavaş oyuncuları değil, veriyi satın almaya başladı. Hazırsanız başlıyoruz. Hatırlıyor musunuz? Hollywood'da iki bin yirmi üç yılında büyük bir grev oldu. Çoğu insan bu grevin sebebinin aslında oyuncuların, figürasyonun maaşlarından, aldıkları ücretten ötürü olduğunu sandı. Ama aslında bu grevin asıl sebebi şuydu. Stüdyolar oyuncuların yüzünü ve sesini tarayıp dijital bir kopya çıkarıp bu kopyayı da istediği filmde tekrar tekrar kullanmak istiyordu. Sendika ise tabii ki buna karşı çıktı. Şimdi bir dakika, devam etmeden önce herkesin anlaması için şunları bir detaylı açıklayayım. Hollywood'da sendika dediğimiz şey oyuncuların haklarını koruyan bir birlik. Türkiye'deki Oyuncular Birliği gibi düşün. Hollywood'daki adı da sag aftra. Bu sendika oyuncuların maaş, telif ve çalışma şartlarını savunuyor. Stüdyo dediğimiz şey de tahmin ettiğiniz gibi filmleri yapan, finanse eden ve dağıtan şirketler. Yani Warner Bros, Paramount Pictures gibi vesaire vesaire. Buraları anladıysak devam ediyorum. Tabii bu dijital kopya olayı sadece ünlü oyuncuları değil. Arka plandaki o figürasyonları, dublörleri herkese etkiliyordu. Sendika grev sırasında şuna dikkat çekti. Stüdyolar figüranları bir günlüğüne sete çağırıp yüzlerini taramak istiyor. Sonra bu dijital yüzleri gelecekte yapacakları filmlerde defalarca kullanabilecekler. Yani oyuncu bir gün çalışacak ama yüzü yıllarca çalışmaya devam edecek. Tabi sendikanın bu söylemi üzerine stüdyolar da bir açıklama yaparak kendilerini savundu. Hayır, bu dediğiniz doğru değil. Dijital kopya sadece o filmde kullanılabilir. Ayrıca oyuncudan izin alınacak ve kullanım için ek ücret ödenecektir dedi. Yani sendika dikkat bak bu durum kötüye kullanılabilir diyor. Stüdyoda yok canım öyle bir şey yapmıyoruz biz. Rahat olun diyor. Peki gerçekten yapmıyorlar mı? Birazdan oraya geleceğiz. Sonra bu iki bin yirmi üç yılında yapılan işte grev sonrasında şu kurallar getirildi. Bir oyuncunun yüzü veya sesi eğer dijital olarak kopyalanacaksa oyuncudan kesinlikle izin alınacak. Ve bu kopya ne zaman kullanılırsa oyuncuya ek ücret ödenecek. Eğer stüdyo yapay bir oyuncu kullanacaksa, yani gerçekte var olmayan, bilgisayarda yapılan dijital bir karakter kullanacaksa bunu da önceden sendikaya bildirmek zorunda. Ya bilenleriniz bilir zaten büyük stüdyolarda oyuncuların yüzleri ve vücudu yüksek çözünürlüklerde taranıyor. Bu taramadan da dijital bir ikiz oluşturuluyor. Yani oyuncunun birebir gerçek bir kopyası. Bu dijital kopya daha sonra şuralarda kullanılabiliyor. Dublör sahnelerinde, kalabalık yapacakları sahnelerde, yani aynı kişiyi yüzlerce kez çoğaltabiliyor. Yaptığımız birçok eleştirel parodide hatta dalgasını geçmişizdir videolarda. İşte oyuncunun yüzünü başka bir bedene yerleştirmede, hatta bazı sahnelerde Oyuncunun hiç sette olmadığı halde tamamen bilgisayarda canlandırılmasında. Ve dikkat edin, iki bin yirmi dörtteki V F X raporları, yani görsel efekt raporları şunu söylüyor. Bu dijital ikiz yöntemi Hollywood'da artık çok yaygın ve giderek ana akım haline gelmeye başladı. Ama asıl çarpıcı olan bence şu. Seyirci artık gerçek oyuncuyla dijital oyuncuyu ayırt edemiyor. Yani ekranda gördüğünüz kişinin gerçekten sete gelip gelmediğini bilmiyorsunuz. Şimdi ilk başta ee bunda ne var diyebilirsin. İşte sorun tam da burada başlıyor. Çünkü mesele şu. Bu dijital kopyanın sahibi kim? iki bin yirmi üçte yapılan anlaşma bunu netleştirdi ve iki kural koydu. Yani özetle öyle bir kere taramak ve sonsuza kadar bedava kullanmak yok. Peki neden bu kavga hala bitmedi? Aslında yapılan anlaşma bazı kuralları belirledi. Ama uygulama kısmı hala net değil. Özellikle dijital bir oyuncunun aynı sahnede kaç defa kullanılacağı, bu kullanımlar için ne kadar ücret ödeneceği hala tek tek pazarlık edilerek çözülebiliyor. Yani mevzu kağıt üzerinde var ama sahada gri alan çok. Bu yetmezmiş gibi sektör yeni bir noktaya geldi. Artık tamamen yapay oyuncular çıkmaya başladı. Mesela bu hanımefendiyi tanıyor musunuz? Kendisi Hollywood'da yeni bir oyuncu adayı. Adı Tilly Norwood. Kendisi gerçek hayatta var olmayan, tamamen bilgisayar üzerinde üretilmiş dijital bir oyuncu. Tilly Norwood gerçek bir insan değil. Buradaki amaç şu: sete gelmeyen, yorulmayan, yaşlanmayan ve ücret istemeyen bir oyuncu üretmek. Ve işte oyuncuların tepkisi de tam da bu noktada patladı. Gerçek oyuncuların yerini makineler mi alacak? Tilly Norwood şu an bir dizide veya bir filmde başrol falan oynamış değil. Yani sinema salonlarında henüz Tilly'li bir film görmedik. Peki ne yapıldı Tilly ile? Reklam testlerinde, kısa demo sahnelerinde, C G I oyuncu denemelerinde, gerçek set ve ışık ortamında bir prototip olarak kullanıldı. Yani amaç şu soruyu test etmekti. Gerçek bir oyuncunun yerine dijital birini koyabiliyor muyuz? Cevap evet, koyabiliyoruz. Tilly henüz film yıldızı olmadı ama kapıyı açtı. Yani stüdyolar şunu demek istiyor. Bu teknoloji hazır. İstersek oyuncusuz film yapabiliriz. Görüyorsunuz değil mi? Artık konuştuğumuz şey sadece sinemada kullanılan efektler değil. Sadece sinemadaki teknoloji değil. İnsanı sanatın dışına itmek. Evet, bugün V F X stüdyoları yani yüz taramayla, işte hareket yakalamayla, yapay zekayla falan, yani bir oyuncu sete gelmeden o sahneyi tamamlayabiliyor. E tamam da ses tarafında da durum aynı. Biliyorsunuz ki yapay zeka artık birinin sesini kopyalayıp her cümleyi onun ağzından söyletebiliyor. Bu yüzden de dublaj sanatçıları benim sesim, benim kimliğim, bu satılamaz diyerek bütün dünyada örgütlenmeye başladı. iki bin yirmi beşte hem Avrupa'da hem A B D'de dublaj sanatçıları bayağı yapay zekaya karşı büyük protestolar başlattı. E senaryo tarafında durum benzer değil mi sizce? Tamam, şu an yapay zeka sıfırdan tamamen özgün bir senaryo yazamıyor. Ama ona otuz kırk tane film senaryosu okutulunca o senaryoların ortak kalıplarını alıp aynı hikayeyi başka karakter isimleriyle yazabiliyor. Yani Hollywood'da yıllardır gördüğümüz aynı aşk sahneleri, aynı kahraman yolculukları, aynı final konuşmaları var ya. İşte onların bu kadar klişe olmalarının sebebi belki de sanki yapay zeka zaten yıllardır yazıyormuş gibi olmasından. Belki de zaten yazıyordu. Ama bana sorarsanız şu an bence dublaj tarafı daha çok sıkıntı. Çünkü birinin yani sesini sisteme yüklüyorsun ve yapay zeka o sesi her dilde konuşturabiliyor. İster Almanca, ister Japonca, ister Fransızca, ister Çorum şivesi. Yani eğer ses klonlanabiliyorsa biliyorsunuz dublaj sanatçısına pek ihtiyaç yok. Yani bir insanın mesleği aslında bir yazılım satırıyla yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Tarih galiba gerçekten canlar tekerrürden ibaret. Gelin şimdi biraz sizin hafızanızı tazeleyeyim. Sinema ilk ortaya çıktığında filmler nasıldı mesela? Sessizdi. Oyuncular sadece mimik ve beden diliyle oynuyordu. Ve o dönemin yıldızları da gerçekten çok ünlüydü. Ama sonra sinemaya ses geldi, mikrofon girdi, diyalog girdi ve ne oldu biliyor musunuz? Sessiz sinemada parlayan birçok oyuncu neredeyse bir gecede kariyerini kaybetti. Mesela John Gilbert, sessiz sinemanın en büyük jönlerinden biriydi. Kadınlar bayılıyordu, dev bir yıldızdı. Ama sesli sinema gelince konuşma tarzı ve diksiyonu seyirciye tuhaf geldi. Filmleri tutmadı, kariyeri çok hızlı bir şekilde çöktü. Clara Bow döneminin en popüler kadın oyuncusu. Halkın kızı olarak anılıyordu. Ama sesli filmler gelince New York aksanı, böyle bir şehirli konuşuyor olması dikkat çekti. Dolayısıyla seyirci de yeni filmlerinde oynadığı karakterlerden kopmaya başladı. Popülerliği de birkaç yıl içinde yok oldu. Kısacası kiminin ses tonu uygun değildi, kiminin konuşma tarzı yapaydı, kimisi de yeni teknolojiye uyum sağlayamadı. E şimdi diyebilirsin, e Charlie Chaplin anlatıyor. Sessiz sinema döneminden sesli sinema dönemine geçişte kariyeri biten oyuncuların çoğu sadece yüz ifadesiyle oynuyordu. Senaryoya, çekime, mizaha, kurguya dokunmuyordu. Yani sistem onlara ne verirse onlar da onu oynuyordu. Sesli sinema gelince de oyunculuk biçimleri yetmedi ve kayboldular. Peki Chaplin niye bitmedi? Çünkü Chaplin filmleri kendi yazıyordu, kendi yönetiyordu. Hatta filmlerin müziklerine kadar işin tamamen sanat bölümüne hakimdi. Yani Chaplin sadece ekranda görünen kişi değildi. Filmin ruhunu üreten kişiydi. O mimik, hikaye, ritim ve duygu bütününü elinde tutuyordu. Yani sessiz sinema oyuncuları oynuyordu Chaplin yaratıyordu. Bu yüzden teknoloji değişince oyuncuların çoğu silindi ama yaratıcı ve sanatçı olan Chaplin kaldı. Yani canlar, bu bizi aslında günümüzdeki soruya getiriyor. Yapay zeka oyuncuyu silebilir ama sanatçıyı silebilir mi? Yani bence bedeniyle oyunculuk yapan kişi, yani kendisi oyunculuk yapan kişi risk altında. Ama üreten, yazan, yöneten, kuran sanatçı bence hala mekanın sahibi. İşte bu yüzden şu an yaşadığımız dönem Charlie Chaplin yapay zeka karşılaştırmasına çok benziyor. Teknoloji yine geliyor. Yine birilerini silecek ve yine birilerini yüceltecek. Ama soru çok net. Sen sadece bir yüzden ibaret misin? Yoksa gerçekten bir şeyler üreten bir zihin misin? Evet, tarihten örneklerle birazcık hafızamızı yenilediysek dikkat edin, şimdi tekrar aynı şey oluyor. Ama bu sefer sinemayı değiştiren şey ses değil, yapay zeka. Bakalım kim uyum sağlayacak, kim silinecek? Göreceğiz. Yani tarih tekerrür ediyor. Bana sorarsanız bu konunun arkasında çok büyük bir soru var. Bazı insanlar diyor ki sanat insan ruhudur. Yapay zeka bunu anlayamaz. Yani duygu, acı, öfke, kayıp, yani insanın yaşadıkları olmadan sanat olmaz diyorlar. Ama bir dakika. Birazcık düşünelim. E Hollywood yıllardır neyin peşindeydi? Daha çok gişe, daha çok devam filmi, daha çok para, daha çok popülerlik. Hani bence insan ruhu dediğimiz şey çok uzun zamandır ikinci plandaydı. Filmler formüle bağlanmıştı. Senaryolar birbirine benziyordu. Yahu fragmanlar bile aynıydı. Yani baktığın zaman sorunun kendisi bile değişti. Sanatı yapay zeka mı öldürüyor, yoksa sanat zaten ölmüştü de biz yeni mi fark ediyoruz? Belki de yapay zeka sadece maskeyi kaldırdı. Sanat dediğimiz şeyin neye dönüştüğünü görünür kıldı. Sonuç olarak bana sorarsanız insan tarih boyunca kendi ürettiği şeyleri yine kendi ürettiği şeylerle değiştirdi. Eskiden C D vardı, sonra U S B bellek çıktı, sonra hepsi buluta taşındı. E şimdi de sırada yapay zeka var işte. Biz görür müyüz bilmiyorum ama muhtemelen insanlık yine kendi yaptığı bir şey yüzünden yine kendi yaptığı başka bir şeyi yok edecek. Böyle içeriklerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz canlar.